Döv döv nereye kadar? Aa, lobi ne kadar hızlı oldu lan. Normalde hayatta da olmaz şu lobi. Ha, hadi başlayalım. Hiç imposter olamadım şu oyunda ya.
Tamam, Derya dolun da oturuyorsunuz geri.
Sesimiz geliyor mu?
Bir kere versin de bir tadını çıkaralım. Hadi oğlum ver imposter'ı. Yine mi ya? Neyse Bahadır'ı takip edeyim de bari. Abi kardeş takılırız. Nereye gidiyorsun?
Ay.
Elektriğe gidiyor herhalde. Hadi oğlum. Şu taskları yaparken hep ölüyorum ya. Hadi oğlum. Tuttur şunu. Ne oldu lan, elektrikler gitmiş. Durun lan yavaş. Ya şu taskları yapmayı hiç beceremiyorum. Hep de yaparken ölüyorum ya. Ben düzeltemedim herhalde. Aa Bahadır Impo... Ne oldu lan bir anda? Aa şerefsiz hile açmış. Geri zekalıyla oyun bile oynayamıyoruz ya. Ne kadar salak bir çocuk bu. Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyormuşum abi?
Oğlum sen ne kadar salak bir çocuksun da dünyanın en kolay oyununu hileyle falan oynuyorsun.
E, iki öldürdük diye hile mi olduk abi?
Ne demek iki öldürdük diye mi hile olduk? Oğlum biz seninle oyun bile oynayamayacak mıyız lan adam akıllı? Oyun bile oynayamıyoruz lan beraber.
Özür dilerim abi. Özür dilerim abi.
Salak mısın oğlum sen? Oğlum oyun bile oynayamayacak mıyız lan beraber? Mal mısın oğlum sen?
Tamam abi. Özür dilerim abi.
Nasıl salak bir çocuk bu ya? Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyormuşum abi?
Oğlum sen ne kadar salak bir çocuksun da dünyanın en kolay oyununu bile hileyle falan oynuyorsun.
Ya abi iki öldürdük diye hile mi olduk?
Oğlum iki öldürdük diye...
What?